İçe dönük ve içine kapalı ya da içine kapalı insanlarda e, karşı cinse ulaşmada öncelikle sorun yaşanabiliyor. Kişi ya beğenilerine uygun bir partner e, bulamıyor, bulduğu partner beğenilerine uygun olmuyor ya da hiç partner bulamıyor, bir eş bulamıyor. Nitelikli bir cinselliğin olabilmesi için e, iki şartın e, olması gerekiyor. Bir, kişinin kendini, kendi beğenilerini, kendi bedenini, kendi hoşlandığı ve hoşlanmadığı şeyleri iyi bilmesi gerekiyor. İki, aynı kişinin partnerini de tanıması, partnerinin hoşlandığı, hoşlanmadığı şeyleri, beğenilerini, eğilimlerini bilmesi gerekiyor. Bizim toplumumuzda ne yazık ki özellikle kadınlarda baskılanmış cinsellik nedeniyle çoğu zaman kendini de partnerini de tanımamak şeklinde bir sorunla karşı karşıya kalıyoruz. El yordamıyla uzun yıllar birlikte olan ama aslında ne kendini ne partnerini tanıyan birçok çift görebiliyoruz. Bunların olmaması ve nitelikli bir cinselliğin yaşanması için eşlere şunu öneriyorum. Mutlaka ama mutlaka çok açık konuşun, sansürlemeden konuşun, her şeyi konuşun ve cinsellik hiçbir zaman, hiçbir boyutuyla aranızda tabu olmasın.